Halının yüzeyinde böyle köpükler, sarı sular kalmayıncaya kadar durulayalım. Ve son olarak yumuşatıcı dökeceğim. Yumuşatıcı da halıyı çok güzel yumuşatıyor, mis gibi kokmasına neden oluyor. Bir miktar şöyle yumuşatıcı ekleyeceğim ben. Yumuşatıcı kullanmak zorunda değilsiniz. Ben son suyuna ekledim böyle. Kovayı yarıya kadar su ile doldurdum. Yumuşatıcılı bu suyu halının yüzeyine döküyorum. Yarım kova su bu halıya yeterli geldi. Sizin halınız daha büyükse eğer daha fazla yumuşatıcılı su hazırlayabilirsiniz. Bu suyu süzdürmüyorum ben. Yumuşatıcının biraz üzerinde kalmasına izin veriyorum. Hortumu elime aldım. Şimdi suyu da açtım ve halıyı son olarak böyle yuvar.